Selam arkadaşlar. Bir planlı değil, ilhamlı yaşam videosunda birlikteyiz tekrar. Evet, ilhamlar bizim için önemli.
Evet,
Yoksa çok plan yaparak mutlu bir yaşam olmuyor. Bazen ilhamları da dinlemek lazım. Bizi nereye götürüyorlar? Böyle neden benim başıma geldi, niye bu böyle demektense geleni kabul edip biraz daha böyle onun peşinde gitmek size fayda sağlayabilir Korhan Bey.
evet, bunun için nelerden vazgeçmen gerekebilir? Bütün maddiyatından, evlerinden, mirasından, parandan. Bazen çok arka arkaya sana biçilmiş bir tedavi varsa mesela haftada bir gitmen gereken belki bunu terk etmen gerekebilir. Olabilir mi böyle ilhamlar?
Olabilir yani.
Hani diyaliz hastasısın, diyalize gitmek zorundasın diyelim. Ondan sonra bir trak geliyor.
Yo öyle.
Bırakamıyor musun mesela onu? Ya da kemoterapiye gidiyorsun. Onu bırakma gibi bir ilham sence gelebilir mi insana? Yani diyalizi de bırak, kemoterapiyi de bırak, ne geliyorsa gelsin.
Yani gelebilir. Evet, yani o öyle bir ilham. Ama ilhamlar bizi böyle kötüye değil de iyiye doğru götüren şeyler. Farkında olursak.
Hmm.
Yani seni mesela diyalize girmen gerekiyorsa diyalize girmen demez o ilham. Sadece der ki diyalize giderken bu yolda gel. Veya seni daha önce o diyalize sürükleyecek olaylardan önce sana mesajlar gelmiştir mutlaka. Sen onu alamamışsındır. O senin başına gelmiştir.
Ha.
Yani bizim başımıza bir kötü olay geleceği zaman arkadaşlar bize bayağı bir sinyaller geliyor. İnsanoğlu çünkü korunan bir varlık. Biz öylesine yaratılmış bir varlık değiliz. Yani bu evren, bu kainat insanlar için yaratılmış. Her şey bizim için var. Yani biz varız diye onlar da var. Ağaçlar, hayvanlar, kediler, kuşlar ne varsa bu dünyada hep insan için var. Bizim hizmetimize sunulmuş. O yüzden biz bu kadar önemli varlıkken bize gelecek olan belalar, musibetler de bize önceden bildiriliyor. Böyle bize bir ilhamı geliyor onun.
Bizi bir hazırlıyor mu ona yoksa o musibet gelmemesi için bize bazı uyarılar mı var hani?
Uyarılar var.
Ha.
Yani uyarılar var. Sen uyarıları anlarsan veya farkında olursan sana o gelmez. Ama farkında olmadığın zaman da ya da korktuğun zaman, işte plan yaptığın zaman o senin hayatın karışma noktası başlıyor. Ne kadar çok borçlanmak istemezsen o kadar çok borçlanıyorsun. Ne kadar hırs yapıp ev almak istersen alamıyorsun.
Biz işaretleri okuyamıyor muyuz o zaman?
Yok.
Onu nasıl okuyabiliyorsun?
Teslim olacaksın.
Ya ben işaretim diye bir işaret gelmiyor ama değil mi? Onu böyle bir fark etmek gerekiyor. Yani ben bazı şeyleri okuyabiliyorum, bazı şeyleri okuyamıyorum ama okuyamadığım noktada da çuvalladığımı gördüm yani.
Ya şöyle, evet, mesela bugün diyelim ki bir arkadaşına gideceksin. O yüzden yola çıktın değil mi?
Ha,
Yani arkadaşına gitmek için yola çıktın. Planın belli. Gideceksin işte orada ya alkol alacaksın ya eğleneceksin ya sohbet edeceksin. Nereye gittin önemli değil. Yani bir yola çıktın. Ondan sonra yoldayken seni başka bir arkadaşın arıyor ya da başka bir olayla karşılaşıyorsun yolda. Bir anda kendini o yolun o akışın içinde buluyorsun. Ama sen ya ben arkadaşıma gideceğim. Ben burayla bununla uğraşmıyorum.
İlla söz verdim ona, plan yaptım onunla.
Ha, evet, sen gidersen o zaman işte gidiyorsun, bu sefer arkadaşınla orada kötü bir ortam oluyor. Kavga ediyorsun, bir mutlu olamıyorsun. Ya diyorsun ki keşke hani ben o yoldan bile dönüp gitseydim. Hani keşke bunu yapsaydım da bu benim başıma gelmeseydi. Ama size kötülük gelmeden önce mutlaka bir bilgisi geliyor arkadaşlar.
Hmm.
Yani bunu biraz algıları açarsanız, böyle Allah'a daha teslim olursanız, hani bu evrene bu kadar maddede düşünmediğiniz zaman o sizi yönlendiriyor. Kendinizi bile onun kucağına atın. Bir huzurlu olun. O sizi yönlendirecek. Yani parayı da o getirir, evi de o verir. Her şeyi de sizin ayağınıza serer. Ama korkmayın. Yani biraz teslim olma.
Ya işte o kadar, evet, o akışa teslim olma bazen de biz direndikçe aslında aksilikler üst üste geliyor işte. Sen mesela o akış senin için uygun olan bir akış belirliyor diyelim. Sen şöyle bir nehir var, orada olmak zorundasın. E sen diyorsun ki şuranın gölü daha güzel, şu çimler daha güzel, ben oraya gideyim. Sen kendi nehrinde akışına kendini bırakmadıkça, ona direndikçe bazı olumsuzluklar işte hastalık olabilir, iflas olabilir, yalnızlık olabilir, o boşluk hissiyatı olabilir. Aslında bunlar da senin kendi akışına doğru, ilhamına doğru seni böyle yoldan geri döndüren değil mi? İttiren tabelalar gibi bir şey baktığında. Yani bu açıyla baktığında.
Evet, bazen ben seni çok şaşırtmıyorum mesela. Ben sana başka bir söz veriyorum. Bir şey oluyor. Mesela bir yere gideceğiz ya da bir durum olacak. Ben hiç hayır diyor muyum? Birisi arıyor diyor bu. Tamam diyorum.
Aynen. Evet. Lang diye yolu değiştirebiliyorsun.
Gidiyorum mesela, gittiğimiz yerden ne oluyor? Başka bir şey çıkıyor karşımıza. Hani sebebini o zaman anlıyoruz. O zaman fark edemiyoruz ama bir olayın içindeyken sonra böyle, yani hayat sizi boş bırakmıyor.
Evet.
Dünyada yalnız değilsiniz. Öyle kafanıza göre hani üzülmeyin.
Ve takiptesiniz de baktığında.
Yani
Hani yani siz izleniyorsunuz. Her dakika sizi izleyen, yani yaratıcı inancınız varsa yaratıcı, işte başka bir şeyse başka bir şey ama bir kayıt sisteminin içindesiniz yani her hareketiniz böyle kaydediliyor ve bir mana, bir anlam taşıyor o hareketlerde.
kaydediliyor.
Ya bilmiyorum, biraz korkutucu bir kısmı var bu açıkçası teslimiyetin. Ben onu kendimden çok iyi biliyorum. Ben kendimi güvende hissetmek için genelde planlar yapan insanları, işte belli insanları bana zarar vermeyecek veya fayda verecek gibi hayatımda olmasından Rahat olacağım insanları hayatımda tutup diğerlerine karşı bir perde, bir blokaj tutarım. Hatta yanlarında oturmam çünkü bana olumsuz hissiyatlar getirir. Falan böyle kendimi bir alanlarda tutarım. İşte yapmak istediğim işler vardır. Onlarla sadece ilgilenirim falan. Sonra bir bakıyorum kendime. Ya bir duvarlar örmüşüm kendime bir alan. O alan içerisinde takılıyorum. İşte orada Ahmet geliyor, Ayşe geliyor. Bazı onlar değişebiliyor. İnsanlar böyle değişebiliyorlar. İşlerim değişebiliyor ama baktığımda bir şey gibi bir duvar, dört duvar arasında bir hapishane örmüş gibi bir şeyi hissettim ondan sonra. Ne zaman ki Gümüşlük'te işte artık bunu yapmamayı elverişli bir ortam oldu. Yani herkesle muhabbet etmek, herkesin yanına gitmek, herkese gizlini saklını çok böyle yapmadan böyle açık olmak, dürüst olmak gibi bir yolu ilk defa deneyince, yani bir akışına bırakınca her şeyi, gerçekten hayat da bir tuhaf olmaya başladı. Hiç aklımın, hayalimin olmadığı mucizeler, yani açıklayamadığım olaylara tanık oldum. İşte hani mesela Serkan'ın bunda payı çok büyük yani hani böyle öyle bir şeyler yaşatıyor ki, öyle bir şeyler başına geliyor ki ben de yanında olduğum için onlarla muhatap oluyorum. Bilmediğim bir maceraya çıkmış oldum. Ulan diyorum ben kendimi bunca yıldır güvenli alanda tutmaya çalıştım. Sakındırdım, planlı, projeli işler yaptım. Ama meğerse böyle bir hayat varmış dışarıda dedim. Yani her dakika bir sürpriz, her dakika bir şaşkınlıkla karşılaşacağın ve sana çok derin noktalarında bazı manaları hissettiren bir olaylar silsilesi gelmeye başladı. Ben de şimdi ikisini de yaşadığım için Serkan mesela çok planlı, projeli yaşadığını zannetmiyorum. Hayatının evresinde var mı?
Yok, ben çok plan yapamıyorum zaten. Bir anda çünkü her an değişebiliyorum. Hatta şu an bu videoyu çekerken aklıma şey geldi. Sanki böyle şu an bizi izleyenlerden birisi ya da birkaç kişi de olabilir. Sanki böyle işten çıkmayı düşünüyor ama cesaret edemiyor. Yani şu an bu videoyu izleyen, böyle işten çıkmak isteyen, şu an bulunduğu ortamda rahatsız olan kişi bence hemen bugün ya da yarın sabaha videoyu izledi ya, gitsin istifasını versin çıksın. Yani onun ilhamı da buradan geldi. Yani şu an bu karar aşamasında bu video denk gelmişse hani karar veremiyor ya, acaba ben bu işten çıksam ne olur, başım belaya mı girer, ben daha başka güzel bir iş bulamaz mıyım? Böyle kararsızsa, bir gel git yaşıyorsa, ne ilham bekliyorsa ona geldi mesela. O, ben buradan söylüyorum, öyle bir his geldi bana. Biri bu videoyu izleyecek ve işten çıkma kararı almak istiyor ama alamıyor. Ben de ona diyorum ki işten çık.
Bizim bazı videomuz var ki 30.000 kişi izlemiş. Umarım bu onlardan bir tanesi olmaz. <laughs> Çünkü bir anda Türkiye ekonomisine bir darbe vurmuş olabiliriz böylece.
<laughs> Herkes işten istifa.
Ama vurulursa da vurulur. Bir tek biz kaldık zaten darbeyi vurmayan. Bunu da biz vurmuş olalım. Vallahi Yani bilmiyorum, sizler ne düşünüyorsunuz? Yani bu herkeste var zaten bir planlı yaşamayı bırakıp kalbimizin götürdüğü yere gitmek. Yani böyle bir romantik bir söylem de var. Yani kalbinin götürdüğü yere git. Sen bu sana uyuyor mu senin anlattığın şey? Kalbinin götürdüğü yere mi gidiyorsun?
Evet, evet.
Değil mi?
Yani bazen kalbim de götürmedi. Birinin götürdüğü yere gidiyorum.
O da onun kalbinin götürdüğü.
Çağırıyor gidiyorum yani. <laughs> Ben hayır demiyorum.
Ya
Yani ben kendimi atıyorum bir şeyin içine. Öyle gidiyorum yani. Gidin.
hayırda bir hayır vardır demiyor musun?
Ya hayır dediğim zaman da hayır vardır diyorum.
Tamam, çok belli bir sınırlar var mı? Ne var?
Evet, o da bir sınırım yok ya o an. Ağzımdan ne çıkarsa artık. Ne gelmişse.
Seni mesela uyuşturucu partisine gel takılacağız deseler. Orada da bir iki adam öldürürüz deseler falan.
Gitmem. Ya gitmem. Zaten ben öyle çağırmıştır. Ben gitmek istememişimdir. Sonra ertesi gün öğreniyorum ki öyleymiş meğerse ki.
Ha zaten gitmemek de bir ilham olabiliyor.
Ama tabii canım gitmiyorsun zaten. Ha, sana o gitmeme hissi geliyorsa bir yere, ya canım gitmeyelim işte bak kötü şeyler hissediyorum.
Ha.
Bence bu akşam işte şuraya gitmeyelim. Böyle bir şey his gitmeyelim ama mesela karşıdaki ya diyor saçmalama diyor hadi gel gidelim. E gidiyorsun, olaylar geliyor. İşte hani o gitmeme isteğini de dinlemek lazım. Ya da o karşıdaki kişi sana gel boş ver diyor ya, sen tamam sen git ben gelmiyorum diyebilmeliyiz aslında. Çünkü o bir şey geldi size yani.
Hmm.
Gidiyorsun mesela bir AVM'de silahlı çatışma oluyor. Mesela sen de o çatışma ortasında kalıyorsun. Abi ki o AVM'ye hiç gitmek istemedin. Ama eşin ya saçmalama hadi gel gidelim dedi. Gittin, bir anda kendini o kaosun içinde buldun. Yani Allah korusun her şey olabilir. Ya sizi gitmemeniz, hayır demeniz de iyi bir şey. Kötü değil yani. İlla ki her şeye evet demeniz değil. Yani hayır geliyorsa o da bir ilham. Yani işten çıkmanız gerekiyorsa çıkın. Evinizi satmak mı istiyorsunuz? Satın. Yani size bu çok gel git kalmayın. İlk bir şey geldiyse hani bu üniversite soru cevaplarda oluyor ya. Aa ben bunu ilk aklıma gelen buydu. Her zaman öyle oluyor. İnsanların her zaman. İlk o aklınıza geleni yapın.
Peki bir şey diyeceğim. Bir de şöyle insanlar var. Evhamlı hani böyle tedirginlik, hani duygu durum bozukluğu noktasında hani bir şeyin arkasına hep bir şey çıkacak gibi. Onların ya da takıntılı ilhamları duyması biraz imkansız gibi geliyor bana.
Evet, o kapalı. O insan kapalı.
İşte o ne yapsın yani?
Anlamaz onu.
Çünkü aklı başında bir insan o da şey değil yani böyle hani bu konuştuklarını her şeyi algılayacak ama önünde bir tane perde var ki tedirginlik ona hakim olmuş.
Ya bunu anlayan insan zaten şu an bu bizi izliyorsa yani zaten onu görenler izliyor burada. Hani bu ilhamı alabilecek. Zaten perde yoktur gözünde, alıyor. Hani ben mesela şu an işe çık diyorum ya, o da gidiyor yarın çıkıyor ve hayırlısı oluyor. Gidiyor daha güzel bir işe. Ama o sen dediğin tarzda insan da o da hayır diyor. Ben buradan çıkarsam aç kalırım, ekmek bulamam diyor. Korkuyor. Zaten seni dinlemiyor.
Peki ona o ne yapsın yani? Otursun oturduğu yerde mi?
Bir gün dinlesin, bir gün dinle yani bir gün istemese de kalbi yok da dese bir denesin. Sonucunun iyi olduğunu gördü mü o da alışır. Ama ilk tabusunu yıkması lazım.
Senin tedirgin bu evhamlı birisine yapabileceğin bir şifa çalışması var mı?
Ben tedirgin iyice tedirgin ederim. Yani onu iyice o dibi yaşatırım ona.
Her dibi göstereceğim. Ters psikolojiyle anladım.
Evet, sonra ya da bir şeyler oluyor.
İyi, süper valla. Ben bu ilhama dayanaraktan o zaman kafama göre bir şey yapacağım.
Yani yaşayın ya.
Bakalım.
Mesela hani karar veremiyorsunuz.
Gerçi
İki kişi var sevgiliniz, ikisi ya da hoşlandığınız iki arkadaşınız var. Siz bir türlü açılamıyorsunuz. Onlar da mesela onlardan birisi döndüğü zaman yani bir bakın yani niye bu, niye bu yani böyle ilham bir araştırın. Ha böyle çok zorladığınız kişi sizin o mutsuz olacağınız kişi olabiliyor. Yani kararsız kaldığınız kişi veya bulamadığınız bir anda size mutlaka bir ilham gelir. Mesela anneler çocuklarına hamileyken mutlaka rüyalarına mesela çocukların isimleri de geliyor.
Hmm.
Yani aslında işte ismi de mesela geliyor, koymuyorlar. Daha modern hani böyle daha değişik isimler koymaya kalkıyorlar ve bu sefer de ne oluyor biliyor musun? O çocuğun genel durumu değişiyor. Yani niye o zaman sana bu isimde ilham gelsin ki?
Hmm.
Niye bir gebe kadına ha çocuğunu doğurmak üzereyken niye mesela sen çocuğun işte erkek olacak onun adını bu koy. Niye gelsin? Çünkü o çocuğun öyle olması lazım. Yani o isme ona vurgulamanız lazım. Ya bunlara çok dikkat etmeniz lazım. Siz çocuğun ismini koymuyorsunuz o gelen ilhamı. Çocuğun da hayatı değişmiş oluyor bu böylece.
Valla şu çok kafama yattı mesela biraz az önce, biraz daha önceleri söylediğin şey, biz insanlar için evet bu ağaca bakıyorsun öyle bir seviyede dalları yaprakları başlıyor ki tam altından biz geçelim de o da üstten bize gölge yapsın. İşte suya bakıyorsun, bizim hepsine ihtiyacımız var. Yani biz tamamen ihtiyaç sahibi bir varlıklarız yani havaya, suya, besine, işte toprağa, bilmem her şeye ihtiyacımız var yani ve her şeyde karşılayan bir dünya gezegeni uzay gemisi gibi yapılmış ve kendi kendini böyle yenileyerek, tekrar ederek sanki sınırsız bir beslenme döngüsü oluşturmuş. Gerçekten bize destek, bizim için yaratıldığını görmek isteyen görebilir bu şekilde. Ben bunu görebiliyorum çünkü gerçekten insanlar için dizayn edilmiş, sanki yaratılmış ve onlar da bize hizmet ediyorlar. Hizmet etmek bence çok güzel bir mevki, bir şeye, iyiye hizmet eden insan hizmetçi olmaktan gurur duyar. Bence yani böyle bize hizmet ediyorlar lafından asla bir aşağılama falan hissetmiyorum ben mesela Serkan bunu dile getirdiğinde gerçekten çok teşekkür edilesi. Aslında bir birlik de var orada hizmetin içerisinde.
Ve korunabiliyoruz da gerçekten ve bu kalben bir ilham olarak duyulması da bana çok mantıklı geldi.
Evet.
Ben kalbimi epeydir duyamıyorum. Hani duyamıyordum daha doğrusu. Çünkü çok zihindeyim. Kendimi travmalarımdan ötürü öyle bir yol biçmişim. Ama o travmalar artık geçmişte kaldı. Serkan dediği gibi şimdi 40 yaşındaysan 40 yaşına kendini getirmek zorundasın. Bildiğimiz bütün inançları, dogmatik şeyleri bir sorgulamalıyız, bir yıkabilmeliyiz ki yerine doğrular, gerçekler gelsin. Bu video da bir ilham verici oldu bana. Özellikle bu hani aslında korunuyoruz, önemseniyoruz yani biz bu varlık olarak önemliyiz aslında.
Tabii.
Biz kendimizi değersizleştiriyoruz belki de, değersiz görüyoruz ve birçok problem de bundan ötürü başlıyor. Biraz bunun farkına varmamız lazım.
Ya dünyadaki en iyi canlı insan. Yani biz dünya zaten bizim için yaratılmış. Şimdi mesela dünyada en çok maden hangisi? Demir. Baktığın zaman. Demir de mesela dışarıdan uzaydan gelmiş değil mi yani?
Öyle.
Göktaşlarla gelmiş. Şimdi bir hayal edin. Bize demir lazım. Uzaydan gök taşları çarpıyor ve dünyada demir oluşuyor. Ve demir madeni mesela altın gibi olsa ayvayı yedik. Çünkü demiri çekin, dünyada bir şey olmaz. Mesela ne binalar ne şu cep telefonu.
Hiçbir şey olmaz, aynen.
Bakın demiri çıkardığın zaman, bir demir madenini çıkardığın zaman bitti.
İşte taş devrine dönüyorsun, işte cilalı taş devrine dönersin.
Düşünsene yani bu demiri kim yerleştirdi? Yani bu demir niye oraya geldi, dünyaya girdi? Biz bulup onu keşfedip bu telefonları bu yapmamız için yani biz en üstün varlığız.
Uçakları, teleskopları.
Yani bize her şey önümüze serilmiş. Yani bu kadar önümüze serilen nimetler, olaylar, yani Allah yani bize verdiği bu güzellikler şimdi bizi boş mu bırakacak? Yani boş bırakmıyor, devam ediyor. Yani o demiri veren ilham, o demiri gönderen güç, enerji sana da nasıl yaşaman gerektiğini de anlatıyor aslında. Hani birinin malını çalmaman gerektiği zaten herkesin kalbinde kodludur yani. Bu kötü bir şeydir. Kim olursa olsun hırsızlık iyi değildir. Yani bu toplumsal bir şeydir. Yani çünkü biz boş değiliz.
Var var. Doğuştan gelen ahlaki.
O yüzden var bir otokontrol üzerimizde. Biz bize verilmiş çok büyük nimetler varken, bu kadar özelken niye kalbimize dönmüyoruz? Kendi insanlığımızın farkında olup da biz özel varlıklarız deyip de bu gelen bir şeyi kalbini niye dinlemiyoruz? Niye bir mesaide ölüyoruz? 8 saat, 12 saat niye bu kadar mal, para, hırs, iş, yani biraz artık dünyayı aşmanız lazım arkadaşlar. Yani biraz farkındalığımızı değiştirmemiz lazım. Ben her zaman söylüyorum. Kendi aramızda konuşurken de söylüyorum ama dayanamıyorum. Bazen burada ya bir insanın bir tane oturacak ev varsa 3-4 tanesi, 5 tane, 10 tane nereye gidiyor arkadaşlar? Yani bu kadar hırs, bu kadar ev. Yani ev alma, git dünyayı gez. Birine iyilik yap, bir faydan dokunsun. Yani bu kadar mal hırsı olmasın. Çünkü biz hayata bu yüzden gelmedik. Yani bir geri gideceğiz.
Bence boş varlıklar değiliz. Böyle düşünün, kendinizin özel olduğuna inanın. Ben tek, sen tek, o biri tek değil. Yani şu an bütün insanlık özel. Bunun farkında olduğun zaman da iletişim başlıyor. O zaman sana ilhamlar gelmeye başlıyor. Sen alıyorsun ya, kabul ettikçe Allah da sana gönderiyor mucizelerini. Sana veriyor vereceğini. Ama kapattın mı kendini?
Aynen. Aynen.
Patronun ya da işte başka bir olayın çocuğunun, eşinin, onun stresi, bunun sıkıntısını yaşarken Allah da sana o gönlünü açacak şeyi vermiyor. Bir günde sabah öyle uyanın. Mesela size de bir taktik yapalım. Şu an bu videoyu izleyenlerde.
Bir uygulama geliyor.
Evet, şöyle yapsınlar mesela. Yarın, artık bugün bu videoyu kaçta izliyorsunuz bilmiyorum. İzlediniz yani. Bu gece şöyle düşünün. Gece yatmadan önce ben yarını doğal akışında değil de hani gelen içimdeki ilhama göre yapacağım deyin. Mesela deyin ki şuraya gideceğim ben. Belli ya, gideceğim, yapacağınız işler belli. Ama birisi size telefon açtı. Ya Serkan ya da Ahmet, Mehmet, işte Ayşe. Bugün işte bu tarafa gelebilir misin? Bir işimiz var. Ya da sana bile bir yardım talebi olabilir. Ya da başka bir şey.
Bir davet yani geldi.
Bir şey, onu kabul edin. Bugün de mesela oraya gidin. Böyle hani içinizden geleni yapın. Mesela döner mi yemek istiyorsunuz? Gidin döneri yiyin. Hani kilo alacağım diye korkmayın. Veya da işte biraz kendinize dönün. Yani neyi istemiyorsanız onu yapmayın biraz daha. Hani böyle sizi zorlayan, mecburi bu dünyaya bağlayan durumlarla alakalı diyorum. Huzurlu olun, keyifli olun.
Bir deneyelim bakalım ya valla.
Rahat olun ya. En önemli varlık insan. Dünyayı kullanın yani. Bu dünya bizim ayağımıza serilmiş. Biz dünyaya köle olmak için gelmedik. Yani dünya şu an bize köle. Ve o her şeyi veriyor. Baksanıza her hayvanları bile sevgimize göre şekillendiriyor. Bir sürü şekilli köpekler var yani. Onlar niye var?
Ya hepsinin de faydası var bize.
Biz sevelim diye.
Kediden köpeğine kadar yani.
Hepsi bizim için yaratılmış. Bütün hayvanlar, bütün kainat, bütün dünya, yağmuru, bulutu, denizi hepsi bize göre yapılmış. Yani pamuğu, ne yok ki? Şu kolonya bile bak bizim için güzel kokuyalım diye.
Aynen.
Ha, doğada var bu. Bunu kim koydu? Bize faydalanmak için kim verdi? Bu demiri, onu, şunu, mikrofonu, kıyafeti. Ya biz önemli varlıklarız. Bence çok ulviyiz.
Aynen. Ve bence şöyle bir şey de aklıma geldi. Biz bütün travmaları incelediğimizde işte yok baba terk etmiş travması, yok öğretmenin onu dışlaması travması. Baktığında bize bugüne getiren iz düşümü bu travmaların hep değersizlik hissi oluyor. Yani biz de bu değersizlik hissimizi alıyoruz. Bize en değer vermeyecek bir kişi yanımıza getirip ne olur bana kendimizi değersiz hissettir çünkü benim bilinçaltım buna kodlanmış diye olmadık insanların kulu kölesi veya bağımlı ilişkilerdeki partneri oluyoruz. Ondan sonra tabii bu sorun öyle çözülmüyor. Daha karmaşık hale geliyor. Bağımlı kişilik işe bağımlı oluyorsun, paraya bağımlı oluyorsun, uyuşturucu, alkol, kişi, insan, sevgili falan.
Ama en altında bunun hep değersizlik hissi yatıyor. Yani önemsenmeme. Ama gerçekten bunlara böyle bir virgül koyup, bir nokta koyup hatta bir hayata baktığında, yağmurun senin için yağdığını kavradığında, toprağın senin için ürün çıkardığını, ağaçların filizlendiğini, rüzgarın estiğini, her şeyi bu çerçevede aldığında, böyle ilahi sana bir akışı fark ettiğinde, ulan diyorsun ki ben çok da değersiz değilim galiba. Sorusu en azından canlanabiliyor kafanda yani.
Aynen öyle. Biz değerliyiz arkadaşlar. Kendimizi mahkum etmeyelim. Sizleri seviyoruz.
Evet, bununla ilgili bir şarkı yazalım.
Kendinize iyi bakın. Bize de buradan destek olun. Desteklerinizi bekliyoruz YouTube'dan. Abone olun, izleyin. Size bir zararı yok. Kârı da olmasa en azından zarar da yok. Bence deneyin. Bize abone olmayı da unutmayalım diyelim.
Evet, biz kendimize abone olduk. Siz de mutlaka abone olun. Çok güzel oluyor.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı günler.